Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Sıfırdan Matematik kampımızın dördüncü gününde denklem çözme kısmının ödev testi vardı. Sizler için otuz soruluk güzel bir test hazırlamıştık. Onların soru çözümüyle karşınızdayız. Başlayalım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisinde üçgen yerine yazılacak sayı diğerlerinden farklıdır hocam? Şimdi bakın on sayısıyla neyi toplarsak on dört yapar? dördü. Bak yapıştırdım. Hangi sayıdan dördü çıkartırsam sekiz kalır? on iki. on iki eksi dört sekizdir. beş ile neyi çarparsam yirmi yapar? dört. beş kere dört yirmi. Hangi sayını, hangi sayıyı ikiye bölersem iki kalır? dördü. Yani hangisi farklıdır? Cevap B şıkkı. Kolay bir soruydu. Bununla ilgili çok soru çözdük. yirmi beş tane soru çözmüştük hatırlayın ilk testte, temel testte. beş x artı yedi eşittir dokuz ise yediyi karşı atalım. beş x eşittir dokuz eksi yedi olur. Artı yedi karşı eksi yedi olarak geçer. dokuz eksi yedi nedir hocam? ikidir. Yani buradan beş x eşittir iki. Buradan yapacağımız en güzel şey neydi? Her tarafı beşe bölmekti. beşe böldüm. beşler gitti. X buradan iki bölü beş olarak karşıma geldi güzel arkadaşım. Cevap C şıkkıdır. Tamam. Yine güzel bir soru. Burada ikiyi ne yapıyorduk? İçeri dağıtıyorduk. Harikasın. Ya da şöyle de yapabilirsin hocam. Bak ilk yolu bununla göstereyim. ikiyi içeri dağıtalım. Birinci yol diyelim. Tabi matematikte her zaman bir A B planınız olsun. Tabi mantığı değiştirmeden. iki içe dağıtırsam iki x artı altı olmaz mı? Olur. Bu da ona eşittir. Artı altıyı karşı eksi altı olarak attım. iki x eşittir on eksi altı oldu. iki x eşittir on eksi altıdan dört. Her tarafı ikiye böldüğümde x buradan iki geldi. İkinci yolda da şunu yapabilirsiniz hocam. Dersin ki iki ile bak arada çarpma var. Neyi çarparsam o yapar? beşi. Yani x artı üç eşittir beş. Artı üçü karşıya attım. X eşittir beş eksi üç. X de buradan iki geldi. Bak her türlü ikiyi bulduk mu bulduk. Cevap A şıkkı. Ben olsam böyle bir soru gelse sınavda ikinci yolu çok rahatlıkla yapar ve hızlıca soruyu çözerim. Şimdi buna göre x kaçtır diyor değerli arkadaşlarım. dört x artı on eşittir iki x artı otuz altı. Ne yapacağız? Küçük olan ifadeyi karşı atacağız. Yani iki x küçük olduğu için karşı attım. dört x eksi iki x oldu eşittir. Onu da karşı attım. Artı on karşı eksi on olarak geçti. otuz altı eksi on. dört x eksi iki x iki x yapar hocam. otuz altı eksi on yirmi altı yapar. Her tarafı ikiye böldüğümde ikiler sadeleşir. X buradan on üç gelecektir. Cevap Diyarbakır'ın D'si. yirmi yedi olduğuna göre bizlere diyor ki hocam x kaçtır diye sorulmuş. dört tane elmam var. beş elma daha. dokuz tane elma yani dokuz x. on iki eksi üç ne var? Artı dokuz yapar. Eşittir yirmi yedi. Artı dokuzu karşıya eksi dokuz olarak attığım zaman dokuz x eşittir yirmi yedi eksi dokuz. dokuz x buradan yirmi yedi eksi dokuz on sekiz yapar. X de buradan ne gelir hocam? Tertemiz iki gelir. İstersen sağlamasını yap çıkacaktır.
Yapalım. dört kere iki sekiz. sekiz artı on iki yirmi. beş kere iki on. yirmi on daha otuz. otuz eksi üçten yirmi yedi geldi. Sıkıntı yok mu? Yok. Geldik böyle bir yeni nesile hazırlık sorusu. Yukarıdaki terazi dengede olduğuna göre X'in kütlesi kaç gramdır? Bakın şimdi hocam. Burada kaç tane X var? Her bir kırmızı daire X grammış. bir, iki, üç. Demek ki burada üç X gram var diyebilir miyim? Diyebilirim. Burada da hocam otuz var. Bir de X gram var. otuz artı X gram diyebilir miyim? Diyebilirim. Yukarıdaki terazi dengedeyse hocam. Yani sen üç x'i neye eşitleyebilirsin? otuz artı x'e eşitleyebilirsin. Burada küçük olan x'tir. Çünkü karşıda üç x var ya, onun yanına atmam lazım. X'i karşıya attım. iki x eşittir otuz oldu. X de buradan on beş geldi. İstersen sağlamasını yap. Çıkacaktır. on beş, on beş, on beş, kırk beş yaptı. Burası üç otuz yaptı. üç, otuz, on beş daha kırk beş. Dengede mi? Dengede. X ne geldi? on beş geldi. Evet. Geldik yine bu soruya bakalım. Şimdi hocam hani şuraya dört vereyim, şuraya üç vereyim falan. Hani o topa giremiyoruz artık burada. Burada ne yapabiliriz? Ee, üçü içeri dağıtalım. üç x artı on iki. Eksi iki içeri dağıtalım. Eksi iki x eksi on eşittir on iki. Güzel, zaten soru bitecek gibi. on iki eksi on ne yaptı hocam? Artı iki yaptı. Eşittir on iki. Hangi sayıyla ikinin toplamı on ikidir? onun toplamı cevapta on geldi hocam. Tamam. X ondur. İstersen sağlamasını yap. Çıkacaktır. üç x artı on üç eşittir yedi olduğuna göre x kaçtır diye sorulmuş hocam. Ne yapacağız? Artı on üç karşı atacağız. üç x eşittir yedi eksi on üç. Buradan üç x eşittir yedi eksi on üç ne yapar hocam? Eksi altı yapar. Her tarafı da üçe böldüğüm zaman x buradan eksi iki gelecektir. Çünkü eksi altı üçe böldüğüm zaman eksi iki kalır, tamam mı? Eksinin artıya bölümünden eksi geliyor. altı bölü üçten iki geliyor. Ne oldu? Eksi iki yaptı. Cevap Denizli şıkkı. üçü içeri dağıtalım. üç x eksi dokuz eşittir. iki içeri dağıtalım. on altı eksi iki x. Eksi iki x'i karşı atalım. beş x. Eksi dokuzu karşı atalım. on altı artı dokuz yani yirmi beş. beş x eşitse x buradan ne olmalı? beşle neyi çarparsam yirmi beş yapar? beşi. Cevap Bursa şıkkıdır. Tamam. Güzel bir soru daha. Bir tık problem tadında. Hangi sayının bilmiyorum. X diyelim. altı katı altı x üç eksi üç eşittir otuz üç. Bu kadar. Eksi üçü karşı attım. altı x eşittir otuz üç artı üçten otuz altı oldu. X de buradan altı geldi hocam. İstersen sağlamasını. altının altı katı otuz altı. üç çıktı otuz üç. Doğru mu? Doğru cevap Bursa şıkkıdır.
Ahmet'in yaşı bilmiyorum, x diyelim. dört eksinin iki katı dört eksinin iki katı on sekizmiş. Bak ikinci yollardan gidelim. iki ile hangisinin çarpımı on sekizdir? dokuz. X eksi dört eşittir dokuz. X eşittir değerli arkadaşlarım on üç olacak. Çünkü eksi dört karşı artı dört olarak geçecek. dokuz artı dörtten de on üç olacak. Tamam. Harikasınız. Peki kenar uzunlukları verilen karenin çevre uzunluğu kaç santimetre diyor. Çevrenin uzunluğunu bulmak için ne yapacağız hocam? Kare olduğu için mesela buraya A, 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 A dersem bunun toplamı dört A'dır. Yani hem birbirine eşit hem de toplamları bize bunun çevresini verecektir. Bu şekilde kolay. Tabii çevrenin tüm uzunluk hesaplamaları bu şekilde bulunuyor mantıken. Kenarların toplamları. Şimdi demek ki hocam şu kenarla şu kenarın birbirine eşit olması lazım. Yani x artı altı eşittir üç x artı iki. X'i buradan karşıya yollayalım. iki x olur. Artı ikiyi karşıya attım hocam. X iki olarak geçtim. E, altı eksi ikiden dört. Demek ki x buradan iki geldi hocam. İstersen sağlamasını yapalım. altı artı ikiden sekiz, altı artı ikiden sekiz yaptım. Çevre uzunluğu bir, bir kenarı sekizdi. sekiz çarpı dörtten otuz iki geldi. yüz altmış santimetre olan bir tel iki eşit parçaya ayrılıyormuş hocam. Yani burası seksen, burası seksen mi? Çok güzel. Uzunluk dediğimiz yani bunun çevresinin tamamı seksen değil mi? Çok güzel. Buradan bulurum ben, yakalarım. dört y var. Karşısında da dört y eksi bir olacak. X'in toplamı sekiz y eksi iki. Burası iki y artı beş. Karşısı da kısa kenarında aynısı olacak. Buradan da dört y artı on geldi. Taraf tarafı topladığım zaman on iki y artı sekiz neye eşit hocam? seksene eşit. Artı sekiz karşıya atalım. on iki y eşittir yetmiş iki. Y de buradan altı geldi. on iki çarpı altıdan yetmiş iki. Y'miz altıymış hocam. Şimdi bakın bu çeşit kenarda ayrı ayrı toplanacak böyle. iki x x daha üç x artı bir artı üç x eksi beş artı bir eksi beş eksi dört yapar. üç x üç x daha altı x altı x eksi dört eşittir seksen. Eksi dördü karşı attım. altı x eşittir seksen dört. X de buradan on dört geldi hocam. altı çarpı on altmış. altı kere dört yirmi dört. altmış yirmi dört daha seksen dört yaptı. X'imiz on dört. Y'miz altı. Topladığımda ne geldi hocam? Tertemiz yirmi geldi. Cevap C şıkkıdır. Umarım anlaşılmıştır. Fatma otuz gün boyunca yüz adet mavi ve belirli sayıda kırmızı anahtarlıklar. Ama bu ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Şimdi ilk gün on adet, diğer her gün beş adet mavi yapmış. Şimdi ilk gün on adet yaptığını biliyorum. Diğer her gün beş adet. İlk gün on adet yaptıysa toplamda yüz adetti. doksan adet kaldı mı kaldı. Bunu her gün beş adete böldüğümüz zaman on sekiz yapacak. Diğer her gün on sekiz gün boyunca beş adet mavi yaptı. Bir günde on adet yaptı. Toplamda yüz adet maviye ulaştık. Kaç gün sürdü hocam? on sekiz artı birden on dokuz gün. Geriye on bir gün kaldı hocam. Geriye kalan gün on bir. Bu geriye kalan her günde de üç adet kırmızı anahtarlık yapmıştır.
on bir. on bir çarpı üç otuz üç adet kırmızı anahtarlık yapmaz mı? Yapar. Başlangıçta kaç adet mavim vardı? yüz adet. Adet fiyatı x olduğu için ne yapacağız biz bunu? yüzde x'i çarpacağım. Şöyle düşün. Adet fiyatı bir liraysa yüz adet sattığım için yüz çarpı birden yüz liralık bir satış elde edeceğim. Sonuçta satışı iki bin yüz altmış lira toplam. Heh. yüz ile çarptığım için yüz x satışı elde edeceğim. Artı diyorum. Şimdi bu otuz üç adet ya. Bir adeti de x artı beş yani dört gibi düşün mesela. dört lira gibi düşün. otuz üçe dördü çarpacağım. Ben de otuz üçte x artı beş çarptığım zaman otuz üç x. Ee, otuz üçte de beşin çarpımı ne yapar hocam? Düşünelim. otuz kere beş yüz elli, üç kere beş on beş, yüz altmış beş yapar. Yani yüz otuz üç x artı yüz altmış beş. Bu neye eşit hocam? iki bin yüz altmışa. Artı yüz altmış beşi karşıya attım. yüz otuz üç x, x eşittir bin dokuz yüz doksan beş yaptı hocam, değil mi? Hocam ben buradan x on beşin geldiğini görebiliyorum. Nasıl bakın şimdi? yüz otuz üç çarpı on beş. beş kere üç on beşin beşi elde var bir. üç kere beş on beş bir daha on altının altısı elde var bir. beş kere bir beş bir daha altı. bir kere üç üç. bir kere üç üç. bir kere bir bir. Topladım. beş. altı üç daha dokuz. altı üç daha dokuz. bin dokuz yüz doksan beş. Mavi, bir mavi anahtarlığın fiyatı kaç para diyor. Yani x on beştir hocam. Kırmızıyı sorsa yirmidir dersin, tamam mı? O yüzden atlamayın. Yani kırmızıyı sorsaydı yirmi diyecektik. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır diye sormuş hocam. Bakın burada küçük olan ifadeyi karşıya göndereceğiz. üç x'i karşıya gönderirsem eksi yedi eşittir beş x eksi üç x olur. Artı üç x karşı eksi üç x olarak geçtiği için. beş x eksi üç x bir de artı dokuzum var. Dikkat, soru vermiş bana. Onu da karşıya yollayalım. Eksi yedi eksi dokuz olur. O da eşittir beş x eksi üç x yani iki x yapar. Eksi yedi eksi dokuz eksi on altı yapar. Bu da eşittir iki x. Hocam her tarafı ikiye böldüğüm zaman x'im eksi sekiz olarak gelir. Cevap A şıkkıdır. Umarım anlaşılmıştır. Gerçek sayılardaki çözüm kümesi. Yani aslında diyor ki bana biraz önceki bulduğumuz gibi yani bir değer bul bana diyor. Şimdi ne yapacağız hocam? beş x'im var zaten. ikiyi içeri dağıtalım. Artı iki x eksi iki eşittir. üçü içeri dağıtalım. üç x artı altı. beş x iki x daha yedi x eksi iki eşittir. üç x artı altı olur. üç x'i karşıya gönderiyorum. Küçük olan ifadeyi her zaman karşıya gönderiyorum. dört x eksi iki karşıya gönderdim. Artı iki olarak altı artı ikiden sekiz. Her tarafı dörde böldüm. X buradan hocam ne geldi? iki geldi. Cevap Diyarbakır şıkkıdır. Umarım anlaşılmıştır.
Bir kenar uzunluğu iki x artı yedi birim olan bir kare. Şimdi şuradan hemen bir tane kare seçeyim kendime. Yani aşağı yukarı. Tamam, şöyle düşünebilirim kareyi. Şimdi hocam bana diyor ki bir kenar uzunluğu iki x artı yediymiş. Yani her tarafı iki x artı yedi kare sonuçta. Ya bu kadar temel bilgiyi biliyoruzdur diye düşündüğümüz için bu tip sorularımız var. Çevresi altmış sekizmiş hocam. Yani dört tane iki x artı yedi demek değil midir? Sonuçta bak bir, iki, üç, dört tane iki x artı yedi var. O anlamda eşittir altmış sekiz. Bakın şöyle yapın hocam. Her tarafı dörde bölelim. dörde böldüm, sadeleşti. altmış sekiz bölü dört nedir hocam? on yedi. Harikasın. Buna eşit. iki x artı yediye eşit. Artı yedi karşı attım. iki x eşittir on. X de buradan beş geldi. İstersen sağlamasını yapalım. iki, iki kere beş on. yedi ile topladım. on yedi. on yedi çarpı dört altmış sekiz midir? Evet. O zaman doğru yapmışız. Harikasınız. Denklemlerde bilinmeyenleri bulunuz diyor. A şıkkından başlayalım. Eksi üçü karşı attım. X eşittir. Eksi on dört eksi üçten eksi on yedi geldi. A şıkkı bu kadar. B şıkkı. Eksi yirmi yedi artı x eşittir eksi yirmi. Eksi yirmi yediyi karşı atalım. X eşittir. Eksi yirmi artı yirmi yediden yedi geldi. C'ye bakalım. Eksi üç n eşittir on yedi. Her tarafı eksi üçe böleceğiz. N buradan on yedi bölü üç ama eksi. Eksi on yedi bölü üç gelir. Denizli değil Ç şıkkına bakalım. Her tarafı eksiyle çarpacağım. Artı olacak. yüz yirmi bölü beş yirmi dörttür. yirmi dört eşittir n, tamam. Yani her tarafı beşe böldüm. N'i bulmak için. Tamam. Denizli'si bıraktım. E şıkkı. Ben de eksi üç p'yi karşı atalım. on altı artı üç p eşittir yirmi beş. Küçük olan on altıyı karşı attım. üç p eşittir yirmi beş eksi on altıdan dokuz. P de buradan üç geldi hocam. Tamam. Harikasınız. Şimdi bize diyor ki hocam sekiz artı iki eşittir üçgen artı altı. Çok basit. sekiz artı iki ne? on. on ile kaçı toplarsam, yani daha doğrusu sol taraf on ise sağ tarafta on olması lazım. Bu ne demek? Eşitlik demek. Eşitlik olabilmesi için üçgen dört olacak ki dört artı altıdan on gelsin. Tamam. Bu kadar basitti. Şimdi hocam bu üçü içeri dağıtacağız. Ya da şöyle yap. iki artı beş yedi. üç kere yedi yirmi bir. yirmi bir eşittir kare artı on bire. Aynen o renk vardı sanki bizde ya.
Ha neyse şimdilik şunu seçelim de. on ile kaçı toplarsam yirmi bir yapar? onu. Bize kare içerisinde on yazması gerekir. Tamam. Kolay sorudur ama olayı anlayalım diye verdik. Şimdi bakın şurada işlem önceliğini bilmezsen hata yapabilirsin. İşlem önceliği yapacağız. Önce ne? Parantez içi sekiz eksi üç beş. dört kere beş yirmi. Yıldız eksi on iki eşittir dört çarpı beşten yirmi. Eksi on ikiyi karşı atalım. Yıldız eşittir yirmi artı on ikiden. Yıldız işleminin sonucu otuz iki gelir hocam. Tamam. Hani yeni nesil formatta da bu şekilde gelir yani. Anladık olayı. Çözüldüğünde x kaç bulunur diyor hocam. iki ile kaçın çarpımı on sekizdir? dokuz. X artı bir eşittir dokuz. X buradan sekiz gelecektir. Tamam. Artık olayı anladığımız için hızlı geçebiliyorum. Geldik buraya, dikkat. Sarı küp diyelim x'miş. Bak sol kefede kaç tane var? iki. Yani iki tane x var. Bu turuncular bir kilogrammış. bir, iki, üç, üç tane var. Ve daire içerisinde de üç kilogram var. Bu neye eşit hocam? bir, iki, üç, dört. dört tane üçten on iki kilogram artı bir tane turuncu kare bir kilogram artı bir de x'im var. Hı. Şimdi iki x artı altı yapar burası. Karşı tarafta da on üç artı x var. Bakın küçük olan x'i bu tarafa attım. Eksi olarak geçti. Yani iki x eksi x eşittir. Artı altı karşı eksi altı olarak geçti. on üç eksi altı. Buradan x geldi. on üç eksi altıdan da cevabım yedi geldi. X eşittir yedi. Tamam. Bana şunun kütlesini soruyor. Bu dediğim şey neydi? X'ti. X yedi olarak bulduk hocam. Şimdi çevre uzunluğunu vermiş, alanını istiyor. Çevre nasıl bulunuyordu? Bakın burası A artı sekizdi. Burası A artı sekiz. Burası iki A eksi üç. Dikdörtgenin çevresi nasıl bulunuyor hocam? Kısa kenarların çarpımının iki katı. iki A eksi üçün iki katı. dört A eksi altı artı. Uzun kenarların iki katı. iki A artı on altı. Bu neye eşitmiş? Alana, e, özür dilerim, çevre uzunluğuna kırka. dört A iki A daha altı A. Eksi altı artı on altı artı on eşittir kırk. Artı onu karşı attım. altı A eşittir otuz. A da buradan beş geldi hocam. Hı. A'yı beş olarak bulduysak demek ki beş artı sekizden burası on üçmüş. iki kere beş on. on eksi üçten de burası yediymiş. Dikdörtgenin alanını soruyor. Uzun kenar çarpı kısa kenar, yani on üç çarpı yedi. on üç çarpı yediden ne gelir hocam? doksan bir gelir alanı. Tamam. Harikasınız.
X ile verilmeyen yerleri doldurunuz diyor. beş x artı on dört eşittir otuz dokuz ise beş x eşittir on dörtü karşıya attım. otuz dokuz eksi on dört. Buradan yirmi beş geliyor hocam. beş x eşittir yirmi beş. X buradan beş geldi. Tamam. Olayı anladık. Şimdi uzun uzun büyük büyük göstereceğim ki anlaşılır olarak gidelim. Şimdi yedi ile neyi çarparsam yirmi sekiz yapar? dördü. yedi kere dört yirmi sekiz. Hmm. Demek ki x eksi sekiz eşittir dört. Eksi sekizi karşıya attım. X eşittir dört artı sekizden on iki geldi. Burada x değeri on iki geldi. İstersen sağlamasını yap. Doğru çıkacaktır. Şimdi buraya bakalım. altı içeri dağıttım. yedi x eksi on eşittir altı x eksi altı. altı x'i bu tarafa, eksi onu bu tarafa atıyorum. altı x karşı eksi x olarak geçti. yedi eksi yedi x eksi altı x'ten x kaldı. Eksi on karşı artı on olarak geçti. on eksi altıdan x'imiz dört geldi burada da. Harikasınız. Son örneği önce sen çöz. Şu an durdur. Önce sen çöz. Sonra ben çözeyim. Bakalım doğru mu yaptın? dokuzu içeri dağıtıyorum. dokuz x artı altmış üç eşittir dört x eksi sekiz. dört x'i karşı attım. beş x. altmış üçü karşı attım. Ne olarak geçti hocam? Eksi altmış üç olarak geçti. sekiz eksi altmış üç oldu. Burası ne hocam? Eksi elli beş. beş x eşittir eksi elli beş ise x buradan eksi on bir gelir. Çünkü her tarafı beşe bölüyorum. Tamam. Burası da yirmi beşinci soruda bu şekildeydi. Şimdi A B C D karesi ile K L M N dikdörtgeninin çevre uzunlukları eşittir. Bu karenin çevresi nasıl bulunuyor? Burası sekiz, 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 sekiz yani otuz ikiymiş çevresi. O zaman burası otuz iki olacak. dört burası dört karşısı. dört dörtten sekiz. Demek ki şu iki tane iki x eksi ikinin toplamı yani iki çarpı iki x eksi iki neye eşit olmalı? otuz iki eksi sekize. Çünkü sekiz kısa kenarlar. otuz iki eksi sekizden yirmi dörde. Burası ne olmalı? on iki olmalı. E, iki x eksi iki eşittir on iki ise şurası neden on iki? Çünkü iki çarpı on ikiden yirmi dört gelir. Eksi ikiyi karşı attım. iki x eşittir on dört ve x de buradan yedi geldi. Bana dikdörtgenlerin alanları toplamını sormuş. Şimdi şöyle yapalım. Hı. Artık çevre uzunluklarını siliyorum. E, x gördüğüm yere yedi yazdığım zaman yedi kere iki on dört, on dört eksi ikiden şurası on ikidir. on iki çarpı dörtten kırk sekiz buranın alanıdır bizim için, tamam. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Karenin alanı da a kare yani bir kenarın karesidir. altmış dört. altmış dört artı kırk sekizden bu alanların toplamı altmış kırk daha yüz, yüz sekiz, yüz on iki gelecektir hocam. Tamam. yüz on iki santimetre gelecektir. Evet, alıştık artık. Ne yapacağız? iki içeri dağıttım. iki x eksi sekiz artı üç x eşittir x artı on altı.
iki x burada, üç x burada, beş x, beş x eksi sekiz eşittir x artı on altı. X'i bu tarafa attım dört x, eksi sekizi karşıya attım yirmi dört oldu on altı artı sekizden. X buradan altı geldi hocam, tamam. Bakın bol bol aynı şeyi yapıyoruz ama önemli olan şu, sen olayı anla, tamam mı? Tüm derslerde anlatırken bu metottan gideceğiz, tamam. Bakabilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Yandaki kare ve ikizkenar üçgenin çevreleri birbirine eşit. O dikkat. Şimdi bunun ikizkenar üçgen olduğunu anlıyorum. Yandaki de kare. Bak x eksi üç, x eksi üç. Kare nasıl bulunuyordu? dört çarpı x eksi üç. Çünkü her tarafı dört. Yani her tarafı dört derken her tarafı x eksi üç olacağı için dört ile çarptım, tamam. Eşittir. bir x, bir x daha iki x, bir tane de burada üç x, üç x artı dokuza. dört, dört daha sekiz, bir daha dokuz. dört ile, dört ile genişlettim. dört x eksi on iki eşittir üç x artı dokuz. Bak soru bu şekilde verilseydi zaten önceki yaptıklarımızı yapacaktık. Mesele bu hale getirebilmek. Yeni nesil sorularda mantık bu. Artı üç x'i karşı attım. X kaldı. Eksi on ikiyi karşı attım. Artı on iki olarak geçti. on iki artı dokuzdan yirmi bir. Bana diyor ki hocam karenin bir kenarının uzunluğunu bulun diyor. Yani x eksi üç bulacağız. X'im yirmi bir'di. yirmi bir eksi üçten bana on sekiz birim olarak söyleyebilirsin. Hocam yirmi biri buldum, şıklarda işaretim. Hayır. Bana karenin kenarının uzunluğunu soruyor. Tamam mı? Dikkat edelim burada. Bazen bunlardan da hata yapılabiliyor. Şimdi bana en sonki ifadeyi bulun diyor hocam. Ne yapacağız? Bulacağız. Çıkartma var. Dikkat edelim. beş m artı üç eksi m eksi dört. Şimdi hocam bunu nasıl yaparız? Eksi içeri dağıtalım. beş m artı üç eksi m artı dört olur. Buradan beş m artı üç. Ha, direkt şey yapalım. Sonuca geçelim. beş m'den m çıktı dört m artı üç artı dört daha artı yedi. Yani şurası dört m artı yedi. Diğer tarafa bakalım hocam. Burayı anladığımız için siliyorum. dört m eksi üç artı ha, direkt yapalım. Artı dört m eksi dört m birimini götürdü. Eksi üç artı dokuz ne yaptı hocam? altı yaptı. Bu ikisinin çarpımını sormuş. dört m artı yedi çarpı altı işleminin sonucu kaçtır? Hatta mesela şuraya yirmi dört deseydim soru daha güzel gelirdi. Hadi orayı da yirmi dört olarak kabul edelim. yirmi dört. altı ile yirmi dört sadeleşti. Burada ne kaldı hocam? dört kaldı. dört m, dört m artı yedi eşittir dört. Artı yedi karşı attım. dört m eşittir dört eksi yediden eksi üç. Her tarafı dörde böldüm. M buradan eksi üç bölü dört olarak karşımıza geldi hocam. Ve geldik son soruma. Uzun kenarının uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun iki katından üç metre fazla olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kısa kenarı x metredir. Bu bahçenin çevresinin kaç metre olduğunu gösteren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi bu sorulardan mutlaka bir şekil çizin. Ya da ha ben buradan şekli var zaten. Buradan şekil seçtim.
Uzun kenarının uzunluğu. Kısa kenar. Kısa kenara A diyelim. Bunun iki katından üç metre. iki A artı üç. Diyelim ki X olarak da gösterebilirsin. Bak şıklarda X'ler var. O zaman X olarak göstereyim. Kısa kenar X, kısa kenar uzunluğun iki katından üç fazla. Bana bunun ne diyor hocam? Çevresini bul. Burası iki x artı üç ise burası da iki x artı üçtür. Uzun kenar, burası da x. Bunları toplayacağız. iki x burada. X burada ne yaptı? üç x, iki x daha beş x. Bir tane daha x ne yaptı? altı x yaptı. Bir tane üç burada. Bir üç de burada ne yaptı hocam? altı yaptı. altı x artı altı olan cevap Bursa şıkkıdır. Evet hocam. otuz dört sayfalık bomba gibi sorular da vardı içerisinde. Çok kolay sorular da vardı. Orta seviyedeki sorular da vardı. Yani bizleri geliştirdiğini düşünüyorum hocam. Denklem çözmenin olayı buydu. beşinci dersimizde, beşinci günümüzde yani yarın rasyonel sayılar konusunu öğreneceğiz ki o da yine matematikte her an karşımıza çıkabilecek en önemli konulardan birisi bence. Evet hocam, umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.